Bende kal Allah'ın elçisi. Benim evim Medine'nin en güzel evi. Bu şerefi bana bahşet.
Peygamberimiz bunca davet arasında nasıl tercih yaptın?
Hazreti Muhammed'in devesi nerede durursa evini oraya kuracaktır. Eğer herkes kabul ediyorsa deveyi salıverelim. Çöktüğü yerde de Peygamberimizin evini yaparız.
Çok zeki. Bir devenin yapacağı tercih kimseyi gücendirmez.
Peygamberimizin evini buraya yapacağız.
Burası ilk buluşma yerimiz. İslamiyet'in ilk camiyi buraya yapacağız. Toplu olarak dua edebilmek için buraya.
Mübarek olsun!